Değil. Allahu Teala'nın dikta değil bu.
Bak ben ilahiyat öğrencisiyim.
Allahu Teala'nın emirleri.
Ya bırak, Kur'an şu an ulaşılmayan bir yerde değil.
Yaparsan cennet, yapmazsan cehennem var. Başka bir şey yok.
Kur'an şu an ulaşılmayan bir yerde değil.
Cennet cehennemden başka bir şey yok.
Bak Kur'an benim dibimde, ne istesem gelirim.
Ama gitmiyorsun. Niye? Şeytana itaat ediyorsun.
Ya cahil.
Şeytanın vesveseleri hoşuna gidiyor. Bunları yap yap diyor.
Senin şeytan dediğin mi?
Sana söylenen İbrahim Aleyhisselam zamanında o şeytan görünüyor.
Senin şeytan dediğin. Sen gerçekten İslam bilimini biliyor musun?
Şu anda görünmüyor.
Şeytan
Anladın mı? Şeytan şu anda görünmeyen alemden sana sesleniyor ve seni kandırıyor.
dediğin zaten gördüğün bir şey değil ki. Şeytan zaten görünen bir şey değil.
Kandırdığı halde tuzağına düşmüşsün.
Ya birbirinizi dinlemiyorsan niye konuşuyorsun?
Geri...
Boş verin. O konuşuyor, sen dinlemiyorsun, sen konuşuyorsun, o dinlemiyor.
Ama ben anlamaya
Bak,
Dinleyecek bir ya
çalışıyorum.
doğru söyleyene
Ben sizi aşağıda da gördüm.
anlayamazsın ki dinlemezsen. O da seni
Evet.
Ezanı falan beklemiyorsunuz.
dinlemezsin, anlamayacak yani.
Ya neyi bekliyoruz?
Ben sizi aşağıda da gördüm ha.
Uçak beklemiyoruz, otobüs de beklemiyoruz. Ne bekliyoruz?
İnsanları niye çevirip selamünaleyküm geçmediğini şöyle bilmem.
Ya insanlara selamünaleyküm, nasılsın, iyi misin diyorum.
Benim mi? Tamam. Ya zaten toplum bu kafada. Ben bunu biliyorum.
Sen kendini kandırma bana kalırsa.
Ben kendimi kandırmıyorum.
Ahiret sonsuz yaşayacağın yerde oraya yatırım yap bence.
Senin burada yaptın bak. Kardeşim. Ay bak burası kozmopolit bir cadde.
Yoksa o cehennemde yanarken bu insana ben bunları söyledim.
Beni dinliyor musun?
Ne diye söyledim ben?
Burası kozmopolit bir cadde. Burada her türden insan var. İnanan, inanmayan bilmem ne. Sen bir adamı çekip ona İslam şöyle, İslam böyle diyebilirsin. Bu normal bir şey.
He?
Söyleyebilirsin, aktarabilirsin. Ama sen direkt çekip içki haram, sigara haram diyemezsin. Buradan geçen bir Hristiyan o zaman İslamofobi.
Müslüman, bak saatlerdir insanlarla konuştum, hiçbirine demedim içki haram.
Abi beni sor.
Sadece size denk geldi diyorum. Anladın mı?
Bana, tamam beni şu an sor.
Sana söyledim ben.
Beni sor.
Ve o yanındaki insana.
Yani sizin gibiler yüzünüzden.
Saatlerdir insanlarla konuşuyorum. Birine demedim ben içki haram bilmem ne.
Ya sen bu kadar şeyden bahsediyorsun. Ben senin gözlerindeki öfkeyi görüyorum. Siz çok kolay, siz çok kolay bir şekilde kalp kıracak, adam öldürecek niteliktesiniz ve toplumu gerçekten bir savaşa hazırlıyorsunuz.
Öfke değil, öfke değil. Yanlış yolda için senin üzülüyorum ben.
Din üzerinden bunu yapmayın. Ben ilahiyat öğrencisiyim.
Allah izin vermedi hiçbir şey olmaz.
Abi kurban olduğum Allah hiçbir şey.
Allah izin vermedi hiçbir şey olmaz. Allah-u Teala dilerse sen hemen o anda yola getirir.
Savaşlar niye oluyor o zaman?
Allah izin verdiği için mi şimdi Gazze'dekiler ölüyor?
Ne günah var? Ne günah var? Hayır Nusaybin'de.
İsrail bu kadar büyük.
Aynen.
Herkesi ayağı elinde oynatıyor.
İsrail yok olacak.
Yok uzağa gitmeyelim.
Allah izin verdi demeyeceksin ona.
Uzağa gitmeyelim.
Onlar şeytana uyduğu de, ben onu anlarım.
Allah izin vermezse orada konuşamazsın, biliyor musun?
Ama Allah izin verdi demeyeceksin.
Abi Allah'la bir ilgisi yok kardeşim.
O zaman İsrail o yüzden böyle şey yani. Hayret.